Elazığlı halk müziği sanatçısı ve bestecisi Bülent Atlı, Elazığ'ı anlatan eserini yayınlamak için hazırlanıyor.
Selvi boylu Asya'ydın, köylü güzel Esme'ydin, Cemo'ydun, körebeydin, yağmurun anasıydın.
Halk müziği sanatçısı Bülent Atlı, Asya isimli albümüyle ilgili bilgi verdi.
E, büyük bir tevazuyla gelip eşlik etmelerinde geçmişe dair bir dostluğumuzun da bir öyküsü olduğu için tanıyarak e, ve çok acı tatlı öyküyü yine birlikte paylaşarak yaşamış olduğumuz anılara istinaden kalkıp geldiler zaten. Ve o şarkıların, birlikte söylediğimiz düetlerin e, böyle bir öyküsü olduğu için ortaya böyle bir eser çıktı. Yani geçmişten geleceğe bir hatıra e, konusuyla kendimizi ifade etmeye çalıştık müzikal anlamda.
Bülent Atlı, yakın zamanda Elazığ'dan esinlenerek yaptığı bestesini yayınlayacağını ifade etti.
Yani ben de bir Elazığ çocuğuyum sonuçta. Bu e, köylerimizde, kentimizde, Ankara'da ve İstanbul'da yaşamış bir insan olarak ait olduğumuz yere istinaden ortaya bir eser çıkarmak bizim boynumuzun borcudur. Yani bu da bir yükümlülüktür. Böyle bir ilham geldikten sonra tabii ki yapmalıydık böyle bir çalışma. Biraz da buna istinaden gelip bu havayı teneffüs etmek istedik. Tabii bu Elazığ bestesinde de yani Elazığ'ımızı anlatan benim duygularımla birlikte bir araya getirilmiş birer e, otantik ve tarihini de içeren, yani bir Harput'tan bahsetmeden olmaz. Doğduğumuz yerden Keban'dan bahsetmeden olmaz. Elazığ'dan, Baskil'den vesaire. Yani yine bir Elazığ insanımızın duygularını anlatmaya çalışıyoruz. Kendim yazdım, besteleyip bir de e, okumaya çalıştım. Yakında çıkacak tabii ki. Bununla da onur duyuyorum tabii ki.